Çağın yeni sloganı. Artık hiç kimse böyle didaktik, sadece hedefler peşinde koşan, işte çok yoğun baskılarla ekibini bunaltmış bir lider ve yöneticiyle çalışmak istemiyor. Hem yöneticiye bağlı birimdekiler istemiyor, hem de yöneticinin bir üst birimindekiler bu yöneticiyi sahiplenmiyorlar. Ne istiyoruz biz yöneticide? Duygusal zeka. O zaman duygusal zeka nedir? Altın sorusuna gelelim. Duygusal zeka şu aslında. Empati ile karıştırılan bir şey. Empatide biz karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koyarak düşünmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Onu anlamaya çalışıyoruz. Aslında yaptığımız şey onu anlamaya çalışarak bir anlayış geliştirmek. Sadece bir yer değiştirme değil de orada yapılan. O bunu neden böyle yapıyor algısı. Ama duygusal zeka çok daha kuvvetli. Duygusal zekada ben şunu yapıyorum. Benim eylemlerimin sonucunda bazı duyguların ortaya çıktığını ve bu duyguların da karşımdaki kişide bir eylem ortaya getirdiğini biliyorum. Yani ben merhametli bir lidersem, anlayışlı bir yöneticiysem, güler yüzlüysem, e, sempatiksem, yani etki mekanizmamı ben korku ve gaddarlık üstüne değil, anlayış üstüne, sevgi üstüne inşa ediyorsam, benimle birlikte çalışan arkadaşlarım bu duygularla eyleme geçiyorlar. Ama diğer türlüsünde işte sürekli zorbalık yapıyorum, gaddar davranıyorum, ekiple uyum içerisinde değilim. Bu tarafta bıraktığım duygular ne? Tamamen negatif duygular. E bu kadar negatif duygularla yüklenmiş kişiden pozitif bir eylem bekleyebilir misiniz? Kendi karakteri doğrultusunda bekleriz ama nereye kadar? Belli bir yere kadar. Neden? Çünkü gün içerisinde sekiz saatimizi, dokuz saatimizi biz birlikte geçiriyoruz. Evet, hibrit sistem geldi, artık birbirimize aynı ofisler içerisinde değiliz. Çoğu zaman evlerimizden çalışıyoruz ama baskı, o yöneticiyle çalışma alanı, dışarıya çıktığımızda evimin içindeyken hop seni artık görmek istemiyorum diyebileceğim bir alan değil. Sadece yüz yüze birbirimizi görmüyor oluyoruz ki toplantılarda da görüyoruz. Duygusal liderlik, duygusal zeka, yöneticilikte, liderlikte en önemli kavramlar arasında çok fazla konuşulduğu için maalesef bazı değerleri çok konuşarak tüketiyoruz ya. Ama bu böyle çok konuşularak tüketilmesi gereken değerler arasında değil. Ben hangi eylemi yapıyorsam o eylem karşısında karşımdaki kişinin de eyleme geçmesine neden oluyorum. Doğal olarak ben kendi eylemlerimi, kendi duygularımı, bunları neden yaptığımı fark ediyor olmam gerekiyor. Tamam, bunları bildim. Altın kural çözüm önerisine. Bunu biliyorum ve buna nasıl devam edeceğim? Duygu günlükleri burada en çok tavsiye edilen yöntemler arasında geliyor. Duygu günlüklerinde biz ne yapıyoruz? Ne yapmanızı bekliyoruz ya da sizden? O yaşadığınız duyguya bir anlam vermek. Örnekle açıklayayım.
Bir toplantıdasınız ve toplantıda kendinizi sıkışmış, sinirli ve oradan böyle kalkıp gitmek istiyor böyle hissediyorsunuz. Sinirlisiniz orada. İşte o an kendinize dönüp bakmak, sizi sinirlendiren şey ne? Bir dönüp o an not alamayabilirsiniz. Toplantıdan çıktıktan sonra ya da evinize gittiğinizde. Ben toplantıda niye sinirlendim? Çünkü hmm, düşünüyorum, aa ben kendimi sıkışmış hissettim ve söyledikleri ve yapılan olaylarda aslında bana değer verilmediğini, işime saygı duyulmadığını düşündüm ve kendimi sıkışmış hissettim. İşte bunları bir duygu günlüğü tutmak. Yani ben kendimi sıkışmış hissettiğimde, ben bana değer verilmediğinde sinirli hissediyorum. Peki bunu nasıl değiştirebilirim? Bir sonraki hamlemiz bu. Anında müdahale etmek demiştik bundan bir önceki videolarımızda. Yani o durumda karşılaştık. Kendi duygularınızı, sözlerinizi, kelimelerinizi zihninizde sıralayıp yaşadığınız duyguyu doğru kelimelerle karşı tarafa aktarabilmek. Burada da başka bir altın kural devreye giriyor. Bununla ilgili bir video daha çekerim. Bu videonun içine sıkıştırmayalım. Burada da şöyle bir şey girecek. Karşı tarafla konuşurken onun kişilik noktasına değil, davranış noktasına konuştuğunuz alana geçmeniz gerekecek. Bu da bir sonraki videonun konusu olur. Duygusal zeka çok değerlidir. Duygusal zekalı liderler şu anda aranan özelliklere sahip olan liderler. Her zaman söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Artık yapay zeka geliyor. Yetkinliklerin öne geçtiği, yeteneklerin öne geçtiği zamanlar geliyor. En büyük örneği de şurada görüyoruz. Yani elektrik tesisatçısı, işte doğalgaz tesisatçısı artık daha fazla kazanıyor. Bir usta artık daha fazla kazanıyor. Neden? Yetenekler, yetkinlikler, beceriler çok daha fazla öne geçiyor. İşte duygusal zeka da bir beceridir. Sizi çok ileriye taşıyacak, rakiplerinizden ayıracak, toplum içerisinde sizi farklı bir alana taşıyacak olan şeylerin biri de duygusal zekadır.